Abi bura bir dakika bura.
Ne oldu bir anda?
Bura oldu. Yani şu anda oldu. Çok iyi zamanda gelmedi mi Bolulu tık diye?
Bollu ders çalışıyor.
Bolulu hamam böceği.
Ben çıkayım ya, sıkıntı yok.
Kanka tam çok güzel zamanda denk geldin ya. Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz.
Jaukiti HolyPhoenix Duobot.
Yok kanka. Oha, Bollu'ya da Rage Dive atıyorlar artık.
Ne?
Oldu ya değil, sana atıyorlar chat okumadığın için.
Ha, ne yaptım ki ben?
Ha, abi bana doğru çevirmeye
Sen bayağıdır chat okumuyorsun.
Yo okuyor.
çalışıyor.
Kanka bir şey yoktu ki chatte. Öyle yazıyorlar cümle normal. Ama Kalista aldılar. Bura ne? Sıkıntı.
Bura Yuumi değil o zaman.
Bura sıkıntı.
Ne alalım? Ay Yuumi banlamışlar.
Oo,
Bura bota 500 tane gank, Kalista 03.
Memo pick at. Nice.
bura level 2 gank falan ya harbiden.
Engage atacağım ya artık.
Adam Trundle jungle
Benim çok iyi bir fikrim var ya.
Açtım.
aldı.
Burası Taliyah.
Tam onu diyecektim var ya.
Oynayayım mı Taliyah?
Hayır hayır sen değil la.
Yok sen değil ya. Allah.
Sen tank bir şey olabilecek misin support'a?
Ben de oynarım. Ya Allah korusun diyorsun, hiç oynadığımı biliyor musun ki?
Ha, bura şey. Bura Bollu support, çubuk mid.
Yok.
Evet. Ama Taliyah değil bence ya Bollu.
Oo.
Taliyah bence ya burası.
Kanka tamam okey hadi.
Oo.
15 bu arada ya.
Tamam, ilk lose'umuz hayırlı olsun.
<laughs>
Oo, ilk lose'umuz hayırlı olsun.
Full Taliyah support. Bakayım kim oynamış Pro.
Level 1 falan çok sıkıntı ama.
Oğlu ders çalışmaktan bunalmış. Flex'te bizi trollemeye gelmiş.
Ben geliyorum hemen.
Evet. Korkuyorum bu bot matchup'tan bu arada.
Başa sıkıntı ya biraz.
Ya ben niye TP oynuyorum?
Ne oynayacaktın?
Ne TP mi?
Ignite alacaktım.
TP oyna zaten.
Aggressive.
Ignite
Sylas yok ya, Syndra var.
Bence TP iyi ya.
alacaktım.
Oli biz level 1 2 3 safe oynuyoruz. Yok 1 2 sonra 3'te oynarız bence. Ne diyorsun?
Valla bence her zaman sıkıntı ama
Ya da erken oynarız da ben next.
Her oyun kazanılabilir.
ya bak her zaman kazanabiliriz ama biraz sıkıntı ya. Bak nasıl kazanabilir? Hook yiyeceksin ama öyle bir pozisyonda yiyeceksin ki adamlar seni öldüremeyecek ve 50 canla kaçabiliyor olacaksın.
Evet.
Ya da ben bot lane'e geleyim keselim.
Hani o ha, o da okey yapabilirsen.
Ay.
Oynuyorum.
Oyna bakalım. Oynarız burayı. Cidden oynarız. Benim şeyim var burada.
Oyna kanka.
Q attım. Tutmadı.
Hook'u yemen lazım.
Fall back.
Hook'u yemen lazım. Buna da buna da sık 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 sık.
Ha?
Sık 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 sık.
Helal takım.
Oy. Let's fucking go bro.
Çalıya pusu. Hayır hayır. Base değil, çalıya pusu.
Bu arada doğru diyor. Dur dur. Yes. Kanka sen dur ben bak dur dur.
Evet.
Sen gözükme ama gözükme.
Bunun flash'ı var.
Bura 15 oldu ya.
Bak bak bak.
Bakıyorum.
Keserseniz bayağı iyi. Nice.
Okey. Flash atacağını sandım.
Aa.
Oyna. Oyna.
Ha?
Oyna.
Geliyorum geliyorum.
Ama atsana.
Büyük oyunu gördü.
Şuna Nautilus'a bak.
Nautilus, Nautilus, Nautilus. No flash.
No flash.
Ama sen...
Oo, oo.
Uuu. Ne yapıyorsun sen?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Pardon, gözüm görmüyor.
Flash, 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 flash.
Geliyorum, geliyorum bir de, geliyorum bir de.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Holy don't die. Holy moly. Coming.
Bak bak bak.
Coming.
Ama Eylül'ün bu oynayış.
Farmları al, farmları al, farmları al. Ahri bota TP atsın.
Ahri bota TP at.
Hayır, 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 hayır. Ha, okey.
Buna da, buna da, buna da, buna da, buna da, buna da.
Holy, holy, holy.
Sıkıntı yok.
Spelllerim yok.
Nani Tokyo. Yani nani Tokyo.
Aa, ölmedi.
Ölme.
Oha.
Aa.
Bu kuleler çok
Oha harbiden.
Oha, adam kule 2 hit attı bana resmen.
OP ya şu anda. Öyle ya.
Bırakın ya.
Bota gelecek mi? Sen
Aa ben niye middeyim?
Evet ya, biraz ayıp oldu. Eylül de böyle küsüp bota geliyor şimdi.
Ama Eylül mental etti demin ya.
Eylül gel oynarız burada. Var mı bana yardım?
Var sana.
Yardım acil acil acil.
Hop geldim. Gelemedim.
Sanki hepiniz... Geliyorum.
Nerede burada Interen?
Ona da var mı?
Evet,
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Nasıl bu kadar zaman sürdü bana gelmenin?
hareket hızı yetmedi.
Aha. Aa disgusting.
Oo.
Pek anlamadım ya orayı. Interen.
Hareket hızı yetmedi ya.
Cidden düz mü yürüdün bana yoksa başka bir şey mi yaptın?
Düz yürüdüm, başka bir şey yapmadım.
Dürüst ol.
Eylül küstü ya.
Eylül'de ne oldu? Ben küstüm mi Kingo?
Küstüm Kingo.
Ne oldu?
Moralim bozuldu, o yüzden oynayamıyorum.
Şuradaki
Ne yaptık ki? Bir şey mi
Geliyorum gel, oyna oyna
EQ
yaptık ya?
oyna.
kaçırdı ya. Laf ettik ya EQ kaçırınca.
Yok ya, onunla alakası yok.
Ha. Allah Allah. Ne oldu ki?
Bilmiyorum, hepinize çok
Çok iyi.
Ya,
sinir oldum.
Aa.
bu ne abi böyle hemen?
Yani aa.
Ama yok
<chuckles>
<laughs>
yani ben bir şey yaptım galiba da bilmiyorum ne yaptığımı cidden ya.
Yok ya, sen yapmadın aslında.
Ha iyi o zaman.
Ben mi yaptım ya?
Sen de yaptın, Memo da.
Düzgün durun arkadaşlar ya.
Ben şurada O yaptım. Başka ne yaptım?
<laughs>
Ya.
Gank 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 flash'ı var mı?
Sen de akrep gibisin ha, IRL.
Interen Interen nereye gidiyorsun?
Oynuyorsun Hero'yu.
Eylül burası bizim zamanımız.
Ben hatırlamıyorum flash'ı var mı?
Burası bizim zamanımız Eylül. Bizim zamanımız Eylül.
Ay flash attı.
Akrep IRL burası.
Aldın aldın.
Burası Akrep IRL.
Oh.
Ay ölüyorum.
Ah.
Ay.
Oh oh.
Ay öleceğim sandım.
Ay.
Helal Bolulu.
Ah, wave de gitti. Ah oh oh oh.
Bolulu, bu flex'te şu an sevdiğim tek kişi sensin.
<laughs> Abi fena sinir oldum. Keşke ya.
Aa, hani bir şey yapmamıştım ben?
Bilmiyorum, sana da küstüm yani.
<laughs>
Kanal senin, buna izin veriyorsun. İzliyorsun, kenardan gülüyorsun. O yüzden sana da küstüm.
Burası Özgürlük kanalı.
Ben de özgür olarak küsüyorum.
No problem.
O da o yani yapacak bir şey yok. Evet öyleyse öyle yani. Yapacak bir şey yok. Sağ üstteki arkadaşlar şey, evinize giren örümcek bu.
Oynadık buraya Interen gel.
Oluyor ya, örümcek giriyor.
No flash.
Aa, helal Bolulu.
Nice. Clean.
Dans.
Geliyorum Kingo. Var mı?
Abi biri geldi.
Var mı?
Aa, ben fark etmedim. Holy ölme.
Kanka.
Hayır.
Oh!
Oh shit lan.
Oh shit baby. That was crazy. That was actually crazy.
Peki Lens'in miseye girmesi buldu.
<laughs> Adam Amerika'ya gitti, dönmek zorunda kaldı.
Oğlum adam yolunu buldu lan. Harbiden ha.
Abi biri geldi arkadan. Yardım yardım yardım.
O cancel'ladı.
Bunu öldürün, bunu öldürelim ya. O gangbang yedik.
Oo, mid gap oluyor.
Bu mid değil, mid değil. Jungle diff.
Dive'layalım. Yasin de banlayın. Bir gün. Bir saniye ban. VIP'lik.
Burası özgürlük kanalı.
Freedom of speech. Adam spamlamak istiyor abi.
Düşünelim.
Geliyor mi de? Polisini bıraktım da İnteren senin şeyinden.
Sıkıntı yok. Ben Eren'le duobot olduk.
Aynen. Coming. Oo, nasıl hoca attı lan öyle?
Bir şeyler yaptım da bu kadar.
Yalandan. Ben de buradayım TP'si.
Ölmüyor adam ya.
Ölmedi.
İtelim burayı.
Ya ama mid gap ya.
Kuleyi alalım.
Diyorum diyorum sabahtan beri diyorum ya.
Of.
<laughs>
Memo iyice velet olduğunu, bu ortama layık olmadığını belli ettin sen. İtişerek chatte küçük düşürdün. Oyun ekibindesin. Dirence'nin Alp'in itiştiğini gördün mü hiç? Uza. Sen iki ay sonra gelme bir ara.
Bolulu kuleyi alalım mı?
Okey, alalım alalım. Polisin chat fena deep web oldu ya.
Bakayım ne diyorlar. Hepsini banlayın.
<laughs> Hepsi.
<laughs> Hepsini banlayın abi.
Ban them all. Geliyorum bota. Memo her yerde nereye görsem ölüyorsun ya Memo.
Memo iyice köpek oldu ya. Oyunun köpeği Memo.
Bir aldım.
Yok ya, tank oynamak hiç benlik değil ya. Ben niye Ornn aldım?
Niye aldın?
<laughs> Kanka bu ne?
Allah ben de anlamıyorum.
Aa, bana attı ultiyi.
Oo, bir de bu adama mı kaybettim iddia?
Bak bak, ultisi yok.
Giriyorum adama, flash'ı var.
Lan ne oluyor?
Aa.
Hepsini banlayın chat. Chat'in hepsini banlayın. Kimse kalmasın chatte.
Bak arkalarından geldim, arkalarından
Böyle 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 yürüyeceğim.
Ben base atıyorum ya.
geldim.
Burası orası.
Siz ikiniz oynarsınız.
Burası orası. Gir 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 gir. Helal. Yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş
Kanka kayboldu.
Yok.
oyna. Yavaş oyna, ölme ölme ölme. Yavaş oyna.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Yavaş oyna, o sırada 8 kule arası şey interen.
3 artı steal 2 artı 1 kill word.
My brother.
Oğlum chat niye rage tayfa oldunuz lan? Şu anda sıkıntı ne?
Okay.
Tamam. Sıkıntınızı dile getirin
Oo, bir
I'm dead.
abi.
saniye.
Biriniz sözcüğünüz
Kalistası var mı?
Bana biraz kalın geldi yalnız.
olsun. Modlardan biri söylesin abi dertleri neymiş.
Oo.
Hımm.
Ama siz biraz fintrade'lik var.
Ben
Trundle R'si.
O, öldüm ben.
No flash holy, no flash adam. Syndra EQ geliyor arkadan.
Kalista'ya.
Hepimiz öldük bir anda.
Holy fena fena Matrix'te şu an. Neo şu an Matrix'te.
Oo.
Fake flash into the bush. Helal.
Kaçtı bir de.
Hımm.
Memo TP'miz var. Memo.
Öldün mü?
Evet.
A, helal.
Oy, geldi de şey yaptık. Hadi bakalım. Ama bak taşımaya çalışıyorum.
Oynuyorum ben burada. Oynuyorum, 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 oynuyorum.
Siz de biraz ciddiyet.
Arnold, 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 Arnold.
Bastık.
Biraz ciddiyet.
TP attım arkaya.
Aa.
Biraz yavaş.
Geçemiyorum.
Yardım var mı?
Duvar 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 duvar.
Ay, çok yavaş gidiyorum ya.
Lowluyorum.
Atlattım bir de. Ben Santi'yi birebir keseceğim ya. Holy var mısın?
Ya.
Bakıyorum
Ya
TP geldi.
ama TP attı.
Aha kesemiyormuşum.
Bu ne?
Atmayayım dedim de en sonunda bir de attım.
Geliyorum.
Aa.
Syndra buralarda geliyorum.
Oynadı ya.
Geliyorum. Bana doğru flash at.
Uf. Yoksa kaçtı mı?
A, ölmedim.
Holy oynarız burayı bu arada. Holy oynarız.
Oynar mıyız?
Anten
Kaizen abone olmuş.
var.
Kaizen hoş geldin.
Helal.
Oy.
Uf.
Arkamızı kolladı.
<chuckles>
Aa öldüm. Ölmedim. Öldüm.
A!
Yardım yardım yardım.
Ama öldün ya. Ben hiçbir şeyim yok.
Kuyruğunu koparırım senin.
<laughs> Yardım yardım yardım. Var mı bana yardım? Ha beni öldürmeye çalışıyorlar. Ha. Holy sana yardım ediyorum.
Ve devam devam kankalar.
He, ne oluyor, ne oluyor?
Yardım yardım.
Ben de yine şey yapıyorum.
Ne oluyor?
Guys.
E yok, E yok.
Yardım ediyorum.
Aa, ölüyorum, ölüyorum. Ölmedim.
Boom.
Sanırım Eylül Hanım'ın oyun içerisinde yaptığı hatalara karşı gelen tepkilere fazla duygusal yaklaştı. Bu sebeple sohbet bu olaya sinirlenmiş olabilir. Ayrıca bazı izleyicilerimiz zararsızca spam atmayı seviyor. Anladım, tamam.
Çok güzel açıklama yapmış ya canım benim.
Anladım.
Bence o açıklamayı kim yaptıysa banlasanız abi.
<laughs>
<laughs> Yılanın başını keselim değil mi?
Yani bu çete yakışmıyor.
Yoksa Eylül çete avukatlarını mı yolladı?
Oha, rage oldu. Abi burası Fake Lars ban. Sanırım bu şeyin sorumlusu Fake Lars ya. Yani şimdi onda da bir tık dokunulmazlık var çünkü 1000 abone attı.
Fake'larsa şey yapalım mı abi? Nick bulalım mı yeni?
Nasıl yani?
Ne bileyim fake'larsa hani orijinal bir şey olsun.
Ha.
Ha, Interen gibi mi?
<laughs>
Gibi.
O da
Hönkürdetme kanka ya.
Özür dilerim ya.
Fake Lars böyle şey gibi elit şirket sahibi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Fakelars önceden çok abonelik atıyordu, artık atmıyor ha.
Olsun. Olsun. Yani bayağı attığı için şu anda atmasına gerek yok ya o şekil pozisyonunu koruması için.
Engage hadi ya.
Anlayamıyoruz o yüzden.
Şu adam meşleseniz abi ya. Bizim
Aa, burada biri var.
Hönkürdet.
Geliyorum.
Heal'liyorum seni Holy, heal'liyorum. Burası çok güzel bir pozisyon.
Bura Atakan aldık değil mi biz? Ne kaldı? Herald. Bir Herald'a bir koşu
Adamı mahvettim.
Mide ya.
gidip alsanız mı ya?
Mid inhibitor, mid inhibitor. Mid inhibitor.
Öyle mi?
Direkt R'ye bas. Buradan şey yapacak, kapatacağım yolu. Yolu kapatıyorum. Fight diyoruz, okey. Yolu kapattım.
Penta arkadan gelmiş.
Ayırdım fight'ı 2 2'ye.
Ne oluyor ya?
Kankalar.
Kalista no flash.
Ay canım benim ya.
Biter mi?
Bitirelim mi ya?
Sağ üstteki ne diyorlar? Canavar arkadaşlar. Canavar.
Şeyi açarsak buna vurabilir miyiz ki? Memo yok ya. Memo ile yapamayız. 5 olmak lazım.
<laughs>
Memo'yla olmaz.
<laughs> Adam geliyor yazmış.
100 abone atsam dokunulmaz. 100 aboneye böyle bir ay falan dokunulmaz olabilirsin ya. Memo'yu ayaya atıyorlar. <laughs> Oha. Chat o kadar mı yokluktasınız lan?
Ne oluyor ya? Hayır. Önüme geçmedi.
İyi.
O zaman böyle bir şey yaptık.
Ah. Buna?
Arkaya TP geldi.
Ha, yap yap. Gel gel.
Rab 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 rab.
Onlar bize arka... Var mı buna?
Abi biri geldi. Attım sende.
Ghost geldi.
Bu eleman niye ölmüyor ya?
Memo oto atak iptal etti.
Gel gel.
Let's fucking get it. Spawn kill.
Üşendim ya kanka.
Okey, ben de üşendim.
Çok saniye.
Siz bir 2 saat falan 5 oyun mu oynadınız ya?
Aha, Challenger oldum lan.
Helal.
Flex yani. Aa.
Ben daha girmeyeceğim ya. Yeter bana bu kadar.